Merhaba arkadaşlar. Hemen başlayalım sorularınızı çözmeye. Ekrana geçiyoruz. Ve ilk sorumuz yine bir çembersel hareket sorusu. Bana diyor ki bir cismimiz varmış ve bu cisim sürtünmeli bir silindirin içerisinde düşmeden ancak dengede kalabildiğine göre. Acaba diyor buna göre niceliklerinden hangilerinin büyüklüğü artırılırsa cismi aynı yörüngede düşmeden yine devam eder. Şimdi önce şunu bir tartışalım. Bu cismin düşmemesindeki gerekçe normal şartlarda ağırlığı düşürecekken yukarıya doğru bir kuvvet olması lazım. O kuvvet nedir diye düşünün. Mesela merkezcil kuvvet mi acaba? Yok. Merkezcil kuvvetin yönü yukarıya doğru değildir, yataydadır. O halde yukarıya doğru bulabileceğiniz tek bir kuvvet var burada. O da sürtünme. Demek ki sürtünme kuvveti cismin ağırlığından büyük ya da eşittir. Yani büyük de olabilir fakat eşit olması ancak kelimesini karşılar. Bu kelimenin anlamı eşit anlamındadır. Şimdi sürtünme kuvvetine sebebiyet veren şey bir, sürtünme katsayısıdır. İkincisi ise bizim merkezcil kuvvet dediğimiz şey. Çünkü buraya yazacağımız şey aslında zemine uygulanan dik tepki kuvvetidir. O da merkezcil kuvvetten başkası değil. Şimdi bakın, eğer sen sürtünme kuvvetini artırırsan düşmeden dengede kalmaya devam eder. Hiçbir problemle karşılaşmazsın. Ama şu kısmı artırmaya kalkarsan işte o zaman düşüşler yaşanır. Şimdi burada devrede en dikkat etmeniz gereken şey cismin kütlesidir. Çünkü kütle hem merkezcil kuvvette var hem de cismin ağırlığında var. Kütlesini artırsanız da azaltsanız da dengeyi bozacak hiçbir değişiklik olmayacaktır. Bu sebeple bunun artması hala bizim düşmeden hareketimize devam edebilmek anlamına geliyor. İkincisi, birinci yargıya bakalım. Silindirin açısal hızı arttığında merkezcil kuvvet artar. Zaten ben de az önce ne demiştim? Sürtünme kuvvetini arttırdığında düşmeden hareket devam edebilir. Onun için bu da doğru. Fakat ortamın çekim ivmesi artırılırsa işte o zaman şu artacağı için sürtünmeden daha büyük hale gelecektir. Bu sebeple de cisim aşağıya doğru düşmeye başlayacak. Doğru cevap Dominik Cumhuriyeti'dir.
Next question. Öyle mi diyorlar? Şimdi güneş etrafında dolanan bazı gezegenlerin kütle ve yörüngelerinin ortalama yarıçaplarını vermiş. Acaba diyor gezegenlerin periyotları arasındaki ilişki nedir? Şimdi biz aynı güneş etrafında dolandığımıza göre ve periyot sorduğuna göre Kepler yasalarının üçüncü kanunu bir hatırlayalım. Periyotlar kanunu. Bize diyordu ki R birin küpü bölü T birin karesi eşittir R ikinin küpü bölü T ikinin karesi. Bu oran daima her gezegen için sabit. Şartım ne? Aynı yıldızın etrafında dönmek. O halde bana gezegenlerin kütleleri lazım değil. Çünkü dikkat ettiyseniz kütleyle alakalı herhangi bir şey yazmadık biz. Kurala sadık kalın arkadaşlar. Şimdi tek tek ne yapacağız? Bakacaksınız. Yarıçapla dikkat ederseniz periyot doğru orantılı. O zaman yarıçapla periyot doğru orantılıysa en büyük yarıçapı olanın periyodu da en büyüktür. Bu sebeple Uranüs'ün periyodu en fazla. T U en büyük. Peki şu iki arasında kıyaslama yaparsak ne deriz? Jüpiter Merkür'e göre daha fazladır. O zaman sonra T Jüpiter, sonra da T Merkür geliyor. U J M Dominik Cumhuriyeti'dir. Doğru cevap. Ve sıradaki soru. K ve L gezegenlerinin kütleleri sırasıyla M ve dört M. Yarıçapları da R ve iki R'dir diyor. Kütleleri kırk ve seksen olan Kuzey ve Çisem'in şekildeki konumlardayken ağırlıklarının oranını istiyor. Şimdi ağırlık dediğimiz şey aslında kütle ile yerçekimi ivmesinin çarpımıdır. O zaman bize lazım olan şey bir, cisimlerin kütleleri belli. Kuzey'in kütlesi kırk, Çisem'in kütlesi de seksen verilmiş. Bunda hiçbir sorunumuz yok. iki, yerçekimi ivmesi. Hemen bir bakalım. K gezegeninin yerçekimi ivmesini yazıyorum. G K diyelim. Ben evrensel çekim sabitini yazmıyordum hatırlarsanız. Çünkü sadeleşince zaten sorun olmuyordu. Kütlen, gezegenin kütlesi M bölü yarıçapımız R olduğuna göre R kare. Bir de G L'yi yazalım. Onun da kütlesi dört M'miş bölü yarıçapımız iki R'nin karesi. Yani bak sen Allah'ın işine. Vallahi aynı çıktı. O zaman şimdi artık ağırlıklarını yazabilirim.
Kuzey'in kütlesi kırk çarpı çekim ivmesi G. Çisem'inkini yazalım. Onun kütlesi seksen çarpı çekim ivmesi yine G. Çünkü eşit çıktı dedik ya az önce. Bakın formüllere baktığınız zaman birbirlerine eşit çıktılar. O zaman bunların ağırlıklarının oranı G'ler sadeleştiği için bir bölü ikidir. Şimdi geldik yine başka bir soruya. Diyor ki R ve iki R birbirlerine yapışık olan K ve L çarkları O noktasından geçen bir eksen etrafında ok yönünde dönüyor. Gayet güzel. Çarkların O noktasına göre eylemsizlik momentleri eşit olduğuna göre. Şimdi bakın ben ilk olarak şekle baktığımda lan kesin var ya çembersel harekettir diyordum. Ama adam I harfini göstererek, yani eylemsizlik momentini göstererek bana dedi ki kardeş bu başka bir bölüme giriyor. Çembersel hareketle çok alakası olmayabilir. Şimdi benden istenen şeye bir bakalım. K çarpına, çarkına ait açısal hız, açısal momentum ve dönme kinetik enerjisi niceliklerinden hangilerinin büyüklüğü L'ninkine eşittir soruyor. Ben kurala bakarım. Bir, açısal hız tur sayısıydı. O zaman gördüğünüz gibi bunların tur sayıları eşittir. Çünkü birlikte dönüyorlar. Yani bunu aldık. İkinci, açısal momentum. Hemen açısal momentumun formülünü yazarım. Yani kurala sadık kalın. Bak yazdım. I'ları eşit vermiş vallahi adam. E, açısal hızlarının da şimdi biz eşit olduğunu bulduk. O zaman bunlar da eşittir. Dönme kinetik enerjisi. Yazarım kardeşim formülünü. bir bölü iki I çarpı omega kare. Bu bir sabit. Bunlar eşit. Bunlar eşit. E o zaman dönme kinetik enerjileri de eşittir. Doğru cevap bir, iki ve üç. Sana ne sorduysa sadece onunla ilgilen ve onun kuralını yazmaya çalış. Do you understand me? Evet. Sıradaki sorumuz da bir silindir sorusu. Bana yine aynı mantıkta bir soru soruyor ve ben de aynı şekilde cevaplıyorum. Az önce çözmüştük ya. Aşağıya doğru cismin bir ağırlığı var. Karşılığında yukarıya doğru bir sürtünme kuvveti. Sürtünme katsayısını sıfır virgül iki olarak vermiş. Bunlar birbirlerine eşit ya da sürtünme büyük olmalı. Benden minimum değerini istiyor. Onun için ben sürtünme kuvvetinin M G'ye eşit olduğu hale alacağım. Formülümüzü açıyoruz. K çarpı tepki kuvvetimiz merkezcil kuvvetti. Hatırla onu. Eşittir M çarpı G. Zaten G'yi parantez içerisinde on vermiş. Açıyorum. sıfır virgül iki K Çarpı merkezcil kuvveti benden çizgisel hızı sorduğu için şu şekilde yazıyorum. M V kare bölü bakın yarıçapımıza sıfır virgül beş eşittir M çarpı yerçekimi ivmemiz on. Kütleyi niye vermemiş acaba diye merak ediyordum. Meğersem çok da ihtiyaç yokmuş. Sadeleştirme yaptığımızda V kare eşittir yirmi beş, V eşittir beş metre bölü saniye olarak tarihin tozlu sayfalarına gömülür efendim. Devam. Ne diyor? Genel olarak anlamadım diyor. Tamamdır bacım. Yarıçapı yedi buçuk yazalım. Verilen bilgi sorunun üzerinde yoksa ben yazarım. Daha sağlıklı oluyor. Olan O merkezli çemberin S noktasında delik vardır. Bir P cismi şekildeki konumdan serbest bırakılıyor ve S noktasındaki delikten geçtiği anda çember maksimum periyotla dönmeye başlıyor. P cismi S deliği tam aşağıya indiğinde buradan çıkıyormuş. Hmm. Acaba diyor çemberin periyodu kaçtır? Şimdi bakın, acaba bu cisim bu noktadan S noktasına ne kadar sürede gelir? Önce onu bir bulalım. Çünkü periyot diyorsa sana zaman soruyordur. O zaman zamanla senin işin var. Hatta şu zamanla işin var. Bu cismin şu delikten şuraya gelene kadar ne kadar süre geçirdiğiyle işin var. O zaman biz işimize başlayalım. P'den S'ye gelinceye kadar beş metre yol almış. beş metreyi bir saniyede alır. Hani beş on beş kuralı vardı ya. Sonra S'den en alt deliğin oraya gelene kadarki mesafemiz de on beş metredir. Yani birinci beş metreyi bir saniyede aldıysa sonraki bir saniyede alacağı yol on beş. Tam alt taraftaki deliğin olduğu yere geliyor. Demek ki bir saniyede buraya geldi. Peki adam ne diyor? Diyor ki S deliği de aynı bir saniyede aşağı gelecek diyor. Yani bu sorunun aslında çözümü soruyu gerçekten anlayabilmek. Demek ki çemberin yarım turu bir saniyede gerçekleşiyor. Benden istenen şey bir tam turu. E o zaman bir tam turunu istiyorsa o da bir saniyede gerçekleşir diyebiliriz. Burada da niye böyle demişse.